Konuşmayın.
Evet e, Ahmet Bey, bir durumu anlatır mısınız? Durum nasıl oldu? Ehliyetiniz nasıl el konuldu?
Ben polis kontrol noktasına vardığımda polis arkadaş beni durdurdu. Ehliyetimi aldı. Ehliyetimi aldıktan arabaya geçti. Eşim de yanımdaydı. Avuçlarıma kolonya döktü. Ben de kolonya yüzüme de sürdüm. Elime sürdüm. Maskem takılıydı.
Hı hı.
Polis memuru geldi. Ehliyetimi geri verdi. Ee, cihaza dedi ki üfle. Cihaza üflediğin zaman ki sen alkollü çıktın. Ben de şaka yaptı sandım. Ben hayatımda sigara içmemişim. Alkol kullanmamışım. Bana işlem yapıldı. Ehliyetime el konuldu. altı ay boyunca bir milyar üç yüz otuz dokuz lira para cezası kesildi. Kahta Devlet Hastanesi'ne gittim kan tahlili için. Kan tahlili yapılmıyor Kahta Devlet Hastanesi'nde alkol için. Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gittim. Oradan kan tahlili yaptım. Kan tahlilimde sıfır nokta bir altında negatif çıktı. Alkol çıkmadı.
Hı hı.
Onun için ehliyetime geri verilmesini, cezamı iptal edilmesini talep ediyorum. Yoksa ben bir pazarcıyım. altı ay boyunca ben evde ne yapacağım? Bak, e, aileme nasıl bakacağım? Ben çok mağdurum. Bu hukuksuzluğu düzeltilmesini talep ediyorum. Savcılıktaki itirazımda savcılık takipsiz kararı veriyor. Kovuşturmaya gerek yok olmadığına karar verildi ama hakime hanım cezamı onayladı. Bu hukuksuzluğun mutlaka mutlaka düzeltilmesini talep ediyorum.
Teşekkürler.